Evet arkadaşlar, Bilge Lina ve Yiğit'e çok güzel yiyecekler aldım. Bilge Lina, Yiğit. Bakın.
Yiyeceğiz.
Buyur al bakalım. Yiyecek misiniz?
Evet, yiyeceğiz.
Evet, bugün çok akıllı durduğunuz için bu yiyecekleri hak ettiniz.
Cadı geldi götürdü.
Cadı mı götürdü kızım?
Evet anne.
Aa, yiyecekler nerede arkadaşlar? Ya sakladı mı yoksa?
Ya anne bilmiyoruz. Anne arkana bak.
İnanmıyorum ya. Mickey Mouse'un yüzünden oldu.
Evet.
Değil mi? Mickey Mouse? Bak bakalım bana. Evet arkadaşlar, Mickey Mouse ben sakladım dedi. Ama yerini söylemiyor. Yiyeceklerimizi nereye sakladın sen? Bak Bilge Lina çok üzülüyor, görüyor musun? Evet, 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 ben sakladım. Ben sakladım. Size oyun yapmak istedim. Hadi oyunumuz başlasın. Oyunumuzu başlatıyorum. Bilge Lina, hadi ara bakalım. Sakladığım yerden bul bakalım.
Tamam bulalım.
Tamam.
Çok mutluyum.
Hadi arayalım beraber.
Canım Mickey Mouse'um. Gel sen de benim kucağıma gel.
Evet. Ya çok teşekkür ederim.
Seni gezdireceğim.
Hadi kızım ya, şimdi sarmaş dolaş olmanın zamanı değil, yiyecekleri bulacaksınız.
Bulalım. Bakalım bakayım bulalım. Sen biliyor musun neye sakladığını?
Ben biliyorum ama sana söylemeyeceğim.
Tamam bakayım. Gidelim. Allah benim. Nereye saklamış olabilirsin?
Nereye saklamış olabilirim acaba? Evet, Yiğit buldu.
Evet.
Yiğit buldu. Yiğit buldu. Aa, Yiğit onları nereden buluyorsun?
Anne ben de süt buldum. Ben de süt buldum.
Aa, bence Mickey Mouse'la Yiğit anlaşma yapmış olabilir mi?
Olabilir.
Çünkü elini atmış gibi buluyor.
Ben bir tane daha buldum.
Elini attığı gibi buluyor Yiğit. Evet, Yiğit bir tane daha buldu.
Ben de bunu buldum.
Bakalım. Bakayım.
Çok teşekkür ederim. Bunu buldum ben de.
Mickey Mouse sana söyledi mi yoksa yerini?
Hayır.
Evet, Yiğit bir tane buldu. Ne buldun Yiğit? Göster bakalım. Yiğit ne buldun göster.
Ben bir tane şeker buldum.
Aa, çok güzel. Evet, tamam. Başka var mıydı?
Başka var.
Bakalım nelerimiz var.
Şöyle gidelim.
Aa, evet.
İyice arayalım mı? Ay belim ağrıdı. Hadi gidelim bakayım bakalım. Şurada da olabilirler. Ama bulamayız galiba. Bakalım şurada. Burada da bir tane kakao Süt.
Ah, evet.
Elimle ulaşamıyor. Ayağımla ulaşıyor. Bir tane de kakao süt arkadaşlar. Mickey Mouse çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sizinle oynamak çok güzeldi.
Başka var mı? Başka var mı? Başka var mı Mickey Mouse?
Başka yok. Hadi bir bakalım bakalım eksik var mıymış?
Bakalım bakayım. Bir kakao süt. Kakaolu süt var.
Evet.
Bir de çilekli lollipop pembe var.
Evet. Başka?
Bir de şöyle şu şeker var.
Aa, evet.
Al Mickey Mouse, bu senin olsun. Rica ederim sakladığın için.
Teşekkür ederim Bilge Lina.
Al bakayım.
Alamadım Bilge Lina. Evet, tamam, teşekkür ederim. Sen de bana süt mü veriyorsun Yiğit? Çok teşekkür ederim sana. Ver bakalım. Teşekkür ederim.
Al bir de sana lollipop yiyelim.
Ya siz çok iyisiniz. Çok iyi çocuklarsınız.
Al bunu da.
Bir de şeker veriyor bana. Aa, hepsini bana verdiniz ama size yiyecek bir şey kalmadı.
Olsun, bir şey olmaz.
Hadi şöyle yapalım mı arkadaşlar?
Nasıl?
Hep beraber oturup bunları yiyelim.
Olur.
Aa. <laughs> Ağzıma neden verdin öyle batırdın?
Hadi yiyelim Mickey Mouse. Anneciğim sana bir şey diyeceğim.
Efendim kızım?
Burada sanki bir eksiklik var.
Aa, ne olabilir?
Sürpriz yumurtalar.
Aa, evet.
Kayıp.
Sürpriz yumurtaları da ben yiyecektim. Onların yerini size söylemedim. Ha ha ha, hadi bulun bakalım.
Ya nereye?
Kızım sürpriz yumurtalar da yok.
Evet. O ne ya? Hala da bu yok.
Aa, bir arayalım bakalım ya. Mickey Mouse niye böyle yapıyorsun? Hadi bakalım.
Buralarda havan da yok anneciğim. Ne yaptı bu Mickey Mouse?
Bulamaz ki, bulamaz ki.
Şimdi oyuncağımızı açalım bakayım.
Evet.
Açtık. İyi dur bekleyin. Sen de şöyle gel. Şimdi ben burada oyuncak alanı olabilir. Burayı açalım önce.
Yiğit, senin oyuncağın nerede oğlum?
Önce bunu açalım. Yiğit'in elinde. Ben açalım bakayım oyuncağımızı. Ama size göstermeyeceğim. Sürpriz olsun.
Oğlum açayım mı?
Wow!
Açıyorum.
Yüzük çıktı, yüzük. Yüzük çıktı arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar durun. Açamadım biraz. Bekleyin.
Tamam, açalım.
Ha açtım açtım. Durun bekleyin bir dakika.
İlk al sana şunu al. Şap. Ben şunu. Wow, sıkı lava. Şimdi şunu şuraya koyalım. Şunu şuraya. Şuraya sığmıyor çünkü onlar. Şimdi yüzümüzü yapıp gelelim. Evet, yapalım hadi.
Aa, bu nasıl bir...
Bilmiyorum.
Aa. Aa, evet, bunlar böyle iç içe geçiyormuş.
Hı hı.
Evet bakalım.
Ben de Yiğit'inkini yapayım.
Yiğit hadi sen de yap bakalım.
Ben de seninkini yapayım.
Beraber açın kızım. Ne çıkacak çok merak ediyorum.
Wow, Yiğit de dinozor çıktı. Aa, yılan, yılan, yılan. Yılan, yılan.
Bakayım. Aa evet, mini yılan.
Arkadaşlar milli, milli yılan.
Evet çok güzel. Hadi kur bakalım kızım.
Hadi koyalım.
Yiğit'le beraber. Ben de bunu yardım edeyim sana, bunu hazırlamaya çalışıyorum.
Ben de şunu.
Bilge Lina, bunun üzerinde böyle küçük küçük etiketler var mıydı anneciğim?
Ne?
Küçük küçük etiketler böyle oluyor ya, stickerlar.
Evet. Evet.
Var mıydı bunda?
Vardı.
Hani nerede?
Arkamda.
Ver bakalım onları.
Yaptın mı ki?
Ben bunu yaptım da sen de bitir hadi.
Ben de bitireyim. Dur, ben bitiremedim. Çok zor.
Tamam.
Galiba gövdesi şu.
Bir getir bakalım bakayım.
Ben göremedim. Stickerlarını ben yapıştırabilir miyim?
Onları ver bana.
Ben yaparım, ben yaparım. Şimdi ilk önce şu stickerlarımızın birisini çıkartalım.
Yılanlarını bana ver oğlum. Ver birleştireyim ben onları. Ver. Ver aşkım. Ver. Bunları nasıl birleştiriyoruz? Etiketini ver bakalım nasıl yapıyor. Başka parçası var mı bunun oğlum?
Çekiyor.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim ben? Yok. Nasılmış? Tamam, böyle bir üst. Bak kıvrımlı kıvrımlı yapmamız lazım. Bu kafası. Psst, yılan. <laughs> Yılan. Yılan.
Yiğit yağmurlu gece yılan giymesin.
Evet.
Evet. Şimdi bunu ekliyoruz.
Ben de şunu yapıyorum arkadaşlar.
Rengarenk.
Sıkıntılarımızı yapıyorum.
Bak böyle değildi. Bu şekildeydi.
Bayağı kedicik. Çok güzel.
Evet.
Tam da yetecek kadar yok ama.
Evet oğlum. Bak. Şimdi pembeyi takalım.
Bakalım. Bir, iki.
Tamam. <laughs> Ay, çok güzel.
Birisi benim olsun o zaman. Aa, hepsini mi yaptım?
Bir tane başı var kızım. Bir tane bu. Aa, bu kuyruğuymuş.
Öbür.
Yanlış taktık. Şimdi. Ay ay düşürdüm. Evet, aldım oğlum. Aldım paşam. <laughs> Takamadım. Evet. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın. Yılanımız. <laughs> Yiğit gel sana da. Pıs. Gel gel gel. Pıs, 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 pıs. <laughs> Çok güzel oldu. Bilge Lina sen ne yaptın anneciğim?
Ha? Yaptım bakın.
Çok güzel olmuş.
Stickerlarımı yapıştırdım.
Bakayım nasıl bir sticker var onda.
Ama bitirdim.
Bakayım.
Yerleştiğim elime.
Evet.
Elime de sığmıyor ki.
Sığmadım.
<laughs> Sığmadı.
<laughs> Kızım elini ağrıyacak şimdi. Dur yavaş. Tamam.
Bakın böyle.
Çok güzel oldu.
Şimdi bakın şu bitti. Şuraya tamamen bitti.
Aferin kızım. Stickerlarını da yapıştırdı.
Şimdi çikolatamızı açalım bakalım.
Şimdi de çikolatalarını yeme zamanı. Yiğit hala yılanla oynuyor. Aa, yılanın gövdesini mi kopardın, kafasını mı kopardın?
Kafasını koparmış.
Kafasını koparmış yılanın.
İyi şimdi canlanırsa.
Yiğit bu yılanı çok sevdi.
Ben de bunu sevdim.